Ömür yolculuğumuzun her durağında <clears throat> gönlü güzel insanlar yoldaşımız olsun. Vaktiniz hayrola diyerek kısaca kendi özgeçmişimden bahsetmek istiyorum. Selamun Aleyküm. Ben Çankırı Merkez Ahlat Köyü'nde 1960 yılında dünyaya geldim. İlkokulum 3. sınıfa kadar Ali Ayhan rahmetli öğretmen ve 4 ile 5'i de gene o da rahmetli Hasan Harman'da öğretmenimle ilkokulu bitirdikten sonra Çankırı Merkez Ortaokulu'nda daha ardından 3 yıllık Çankırı Endüstri Meslek Lisesi okulunda okudum. Orta ve liseyi okurken Çankırı Başar Vakıf Talebe Yurdu'nda kaldım 6 yıl. Daha sonra 18 yaşından sonra İstanbul'a geldim. Abimler hep buradaydı ailece. İstanbul'da da ufak tefek bazı farklı iş kollarında çalıştım. 1980 yılında ihtilalden sonra askerliğimi, ihtilalden sonra 1980 yılında askere gittim. Bitiminde tekrar İstanbul'a geldim. Haliyle ailemiz hep buradaydı. Anne baba hariç. Daha sonra polisliğe imtihana başvurdum. Hepsi kabul etti. Bütün yazılı ve mülakat yazılı imtihanları kazandım. Ama lakin boy 1.68'di. Boydan kaybettim. Aynı yıl Türk Telekom'a teknisyen olarak 657 devlet memuru kadrosuyla teknisyen olarak girdim. Bir fil 25 yıl çalıştıktan sonra yine teknik uzman olarak aynı 25 yılın sonunda emekli oldum. 2009 yılında henüz hiçbir yerde çalışmadım. Yani çalışmadım. Hala da çalışmıyorum. Emekliyim. 40 yaşlarında bir oğlum. En büyükleri 40 yaşlarında. İki de kızım var. Oğlum ve kızım evli. Diğeri çalışıyor. Henüz o da 2 yıllık yüksek okulu bitirdi. Çalışıyor. Hamdolsun sağlığım, sıhhatim yerinde. İstanbul'da yaklaşık 45 yıl aşkın yıldır İstanbul'dayım. Köyüme kalıcı olarak gelemiyorum. Biraz açık söyleyeyim. Ben gürültüyü çok seviyorum. Yani herkes belki tersi düşünebilir ama ben de gürültüyü seviyorum. Rahmetli babam rahatsızken köyde ben bir ay kaldım. Hiç vakit geçiremedim. Çankırı'da da öyle. O yüzden fazla köyle fazla ilişkim yok. Ancak sıla hasreti oluyor tabi. Arada bir gelip gidiyorum bazen cenazelerde veya düğünlerde. O kadar. Yani Eğer kökenimi sormak isterseniz babam 2-2,5 yaşlarında önce babası daha sonra annesini kaybederek yetim ve öksüz büyüdü. O dönemde belli bir yaşa gelince annemin babası buna evlatlık alıyor ve köyümüzde 17-13 yaşlarında işte 13-17 yaşlarına kadar köyümüzde biz onun çocukları olarak onun şeyini, soy ismini gidiyoruz. Ama aslında bizim Sadıkgil sülalesindeniz. Rahmetli <clears throat> Mehmet dedemiz var. Bizim aileye de Çaylakgil derler. Yani kısaca bizi tanımak isterseniz. Ama biz Sadıkgil sülalesi, yani Keke sülalesindeniz. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın. Allah ömürlerinizi hayırlısı uzun etsin. Allah'a ısmarladık. Ben buyum. Tanıyan bu kadar. Teşekkür.